Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölen kişiyi üç şey takip eder. Bir, malı, mülkü, serveti. İki, ailesi. Üç, amelleri. Definden sonra malı, mülkü, serveti ve ailesi geri döner. Kişi amelleriyle baş başa kalır buyurmaktadır. Yani ölen kişi ne kadar canımız ciğerimiz de olsa başının altına bir yastık, üstüne bir yorgan, altına bir döşek seremeyiz. Çünkü artık onun malı da, mülkü de, serveti de, her şeyi de, yastığı da, yorganı da, battaniyesi, çarşafı, döşeği de amelleridir. Eğer amelleri salihse kabri cennet bahçelerinden bir bahçe, eğer amelleri salih değilse kabri cehennem çukurlarından bir çukurdur, Allah muhafaza. Peki salih amel nedir? Salih amel içinde Allah'ın rızasının olduğu ameldir. O halde Allah'ın rızasının olup olmadığını nereden bileceğiz bir işte? Aziz kardeşim, İbadet, ticaret, beşeri münasebetten tutun da ailevi ilişkilere varıncaya kadar yapmış olduğun meşru her işi doğru, dürüst, ahlaklı, erdemli, hakkaniyetli ve samimi yapıyorsan o işte Allah'ın rızası var demektir. Bakın şimdi bize sorsalar, deseler ki Rabbin kim? Hep bir ağızdan Allah deriz. Nebiyin kim? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem deriz. Dinin ne İslam, kitabın ne Kur'an, kıblen nere Kabe deriz. Ama şimdiki aklımızla. İşte insan ölüp gittikten sonra, kabre konduktan sonra kabir aleminin ve sorgu sualin azametinden ve dehşetinden akıl baştan gider. O zaman devreye beden ve azalar girer. Sorulan sorulara bu beden ve azalar ve kalp cevap verir. Diller mühürlenir. Eğer biz bu bedeni, azalarımızı Allah'ın dinine, rızasına göre istihdam etmişsek, bedenimiz ve azalarımız hep bir ağızdan Allah Celle Celaluhu der. Dinim İslam der, kitabım Kur'an der, Peygamberim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem der. Eğer bu bedene Allah'ı, dinini, kitabını tanıtmamışsak maalesef verecek de bir cevabı yoktur. El yevme nahtimu ala efvahihim ve tukallimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun. O gün ağızları mühürleriz, elleri konuştururuz. İnsanın yapıp ettiklerine de ayaklarını şahit tutarız. Buyuran Rabbimiz bu bedenin, bu azaların, bu kalbin Allah yolunda istihdam edilmesini emretmektedir.